Arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Fair Value Gap nedir, Imbalance nedir, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Fair Value Gap bir fiyat boşluğudur arkadaşlar. Bu şekilde. Bullish F V G üç adet yeşil mumun, yani yükseliş mumunun arka arkaya gelip boşluklar bırakmasıdır. Ortasında veya burada da bırakabilir, burada da bırakabilir. Bıraktığı boşluklardır. Bearish F V G'de düşüş F V G'si de yani kırmızı mumların, yani düşüş mumlarının arka arkaya düşerken bıraktığı fiyat boşluklarıdır kendi içlerinde. Bu boşluklar neden olur? Biz ne demiştik? Smart Money algoritma demiştik. Likidite demiştik bir önceki videolarda hatırlarsanız. Bu fiyat boşlukları algoritma sert bir şekilde fiyat emirleri girdiği zaman, düşüş emri ya da yükseliş emri girdiği zaman fiyat bir anda sapar gider, çıkar. Algoritma daha sonra bu boşlukları doldurmak için geri gelir. Buralarda emirler bırakır. Algoritma daha sonra gelir bu emirleri burada bıraktığı bu sert fiyat hareketini, e, yaptığı emir bloklarını geri gelir doldurur. Daha sonra hedefine devam eder. Şimdi grafiğe geçtiğimizde daha iyi anlatacağız. Neden oluşuyor peki? Fazla volatilite, yani fazla para akışı, fazla emir girdiği zaman işin içine bu fiyat boşlukları hemen bir anda oluşur. Yani ben size grafikte daha güzel örnek vereceğimi düşünüyorum. Bunu da çok güzel, e, anlatamadım. Mesela bakın, fiyat bak, üç tane düşüş mumumuz var ve bunların ortaları boşluklu. Mesela buna bakarsanız bakın bunların hepsi, hiçbirinde boşluk yok. Bakın buraya bir, iki, üç. Bakın boşluklar var. Bu boşluklar algoritma mesela bu noktada fiyat algoritmaları, smart money'lerin, bankaların yaptığı fiyat algoritmaları sert şekilde satış emri girer. Mesela burada anlatılanı söylüyorum. Şu örnekteki. Bu örnekte anlatılanı söylüyorum. Sert şekilde fiyat hareketi girmiş. Sert şekilde satış yemiş fiyat. Bu daha sonra burada ne var? F V G dediğimiz boşluk var. Algoritma gelir. Bu fiyat boşluklarını gelir. Buradaki emirleri toplar. Çünkü burada algoritma daha emir var. Buralarda algoritmaların emirleri var. Bu emirleri toplar. Daha sonra tekrardan fiyatı düşürür. Emirlerini aktive eder. Yani o fiyat boşlukları, o dengesiz fiyat dengelenir. Daha sonra algoritma düşmeye devam eder ya da yükselmeye devam eder. Bakın burada da aynı şekilde fiyatı bakın yine tekrardan orayı retest ediyor. Retest ediyor burada. Ne oluyor? Düşüyor. Tekrardan bir F V G oluşturuyor. O F V G tekrardan geliyor. Daha çok emirleri topluyor. Fiyatı dengeliyor. Daha sonra ne oluyor? Tekrardan düşürüyor.
Peki bullish yönde nasıl? Bu düşüş yönündeydi F V G'ler. Peki çıkış yönünde nasıl? Onu da bahsedeyim. Bakın burada da aynı şekilde çıkış yönündeki F V G'ler var. Yani yükseliş yönündeki F V G'lerde görüyoruz. Bakın burada büyük ihtimal zaten düşük zaman diliminde burada F V G var yine. Bulalım o örneği. Aynen. Bakın zaten burada da var F V G'miz. Kaçmaz asla. Bakın burada artık algoritmanın satışı bitti. Alış moduna geçti algoritma. Burada ne var? Fair Value Gap'imiz var. Bakın yükseliyor. Bir anda fiyat yükseliyor bu noktadan. Ne bırakıyor bize? Boşluk bırakıyor. Fiyat boşluğu görüyor musunuz? Boşluğu. Bu mumun bitişiyle bu mumun başlangıcının arasındaki boşluğu bırakıyor algoritma. Sonra o fiyat boşluklarını market geri geliyor, dolduruyor. Daha sonra yukarıya doğru gidiyor. Peki bunu biz nasıl kullanabiliriz? Ne demiştik likiditeye? Baktık arkadaşlar likiditemiz alındı. Tamam mı? Fiyatın artık döneceğini anladık. Hani likidite mantığına göre konuştuğumuz zaman ne demiştik? Swing high, swing low önemli likiditeler alındı. Alındıktan sonra ne oldu? O bölgede bu şekilde bir hareket geldi. Sert bir şekilde yükseliş geldi mesela ya da satış geldi. Fiyat boşluğumuz da var. O fiyat boşluğuna geri döndüğü zaman market buralardan alış veya satış işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Mesela siz bu hareketi gördünüz. Buradan bu sert çıkışı gördünüz. Böyle bir direkt sert bir şekilde çıkıyor market bu noktadan. Bu F V G'yi işaretleyip bu F V G geri geldiği zaman buradan mesela alış işlemlerinizi yapabilirsiniz. Alım yapmak için veya satım yapmak için çok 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 güzel bir bölgedir F V G bölgesi. Çok da kullanılır. Imbalance diye de geçer F V G'ler. Bakın yine burada bir bullish F V G'miz var. Bakın F V G bıraka bıraka fiyat ilerliyor. Burada da F V G'lerimiz var. Dolduruluyor, gidiyor. Ben size hemen biraz daha örnek vereyim. Hı hı, çok iyi. Bakın burada buraların likiditesi alınıyor. Fiyat bir düşüş başlatıyor. Ne var burada? F V G boşluğumuz var. F V G boşluğumuz dolduruluyor. Fiyat algoritması kendini dengeliyor. Daha sonra ne oluyor? Daha düşük fiyatları görüyoruz. Burada ne oluyor? Daha yüksek fiyatları görmeye başlıyoruz. F V G'miz var. Şimdi bu F V G'ler düşük zaman dilimlerinde doldurulduğu için şu an bir saatlik grafik olduğu için görünmüyor. Ben beş dakikalık grafiği aldığımda bakın burada ne var? Bearish F V G'miz var. Dolduruluyor, düşüyor.
Bakın burada ne var? Bullish F V G'miz var. Yani yukarı yönlü F V G'miz var. Dolduruluyor ve fiyatın yükselmesine bakın. Bu şekilde F V G'leri, e, işlemlerinizde, stratejinizde kullanabilirsiniz. F V G'leri dahil edebilirsiniz. Daha detaylı stratejiler, daha detaylı taktikler F V G ile ilgili tabii ki de kanala gelecek. Bu sadece sizi F V G'ye ısındırmak için, kulak aşinalığınız olması için, göz alışkanlığınızın olması için bir, e, başlangıç videosuydu. F V G'ler bu kadarla sınırlı değil. Daha detaylı videolarımız da kanalımıza gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.